Evet, herkese merhabalar izleyici oyuncular ve sporcular, ben Sil. Bugün sizlerle beraber Wukong oynuyoruz. Güzel maç olmasını diliyorum. Şimdiden sizlere iyi seyirler. Şimdi baktığımız zaman rakiple tek atamayacağım bir Vayla Garen var. Onları artık Nasus'la Ekko'ya bırakıyorum. Geri kalanları tekleyip geçeceğiz. Aşırı saçma bir şampiyon oynuyorum. Neden aşırı saçma dediğimizde birazdan göreceğinize eminim. Şimdi ben Wukong videosu atmadım değil mi? Daha önce birkaç kere daha kayıt almıştım ama.
Bana yolu göster.
Yok. En son attığım videolar arasında Wukong yok. Güzel. Tamam. En kötü stok video olurdu. Ama şimdi bunu editleyeyim. Ha, bu arada size şunu da sorayım. Yaptığım editler hoşunuza gidiyor mu? Evet ya da hayır. Ona göre editlemeye devam edeceğim. Tabii ki bu birazcık video geciktirmesine sebep olacak ancak sıkıntı yok. Onun haricinde yeni lonca açtık. İlgilenenler SK63 yazarak gelebilir loncamıza. Herhangi bir kısıtlama yok. Şu anda sadece 3 kişiyiz. Ancak niye sonradan sayımız artmasın? <clears throat> Şimdi şöyle bir kere daha W'ye ve Q'ya verdim çünkü daha fazla vuralım diye. Yanlış yaptık, neyse. <clears throat> Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın bu arada.
Zirveyi hak ediyor.
Biraz boğazım gıcıklanıyor. Onu da yapacak bir şeyimiz yok.
Ben de bunu bekliyordum. Sıkıysa beni durdurmaya çalış.
Öldün kanka.
Kim sorguluyor?
Öldün kanka. Koyacak flash'ı. Nasıl hiçbir şey yapamaz ki buraya.
Bana yolu göster.
Nasus. Nasus ye onları. Sen köpeksin, yersin. Kanka ben umursadan şunu alabilir miyim? Mümkün mü? Aldım. Çık çık çık. Çok garipti. <clears throat> Aa, sesim çok kötü, kusura bakmayın tekrardan. Boğazımı temizlemem gerekiyor konuşmak için. Size de çok kötü ses geldiğine eminim bundan dolayı.
Bir derstir.
O konuda yapacak bir şeyimiz bulunmamakta. Şimdi Garen biz o kadar daldı. Ben Garen'e sinirliyim.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Ne haber kanka? Yok, ben buna vuramam. Bırakalım adam kendi aleminde takılsın. Ne haber vay?
Güzel. Harika. Abi oyun bitti şu an. Nasıl oyunu bitirdi? İkisinden de stack aldı. Yetmezmiş gibi 2'de 2 attı.
Zirveyi hak ediyorum.
Nasıl için oyunu kazandırttık abi. Çok güzel. Daha da ileri gelecek, merak etmeyin. Şu an 3-0'ız, yani maçı kaybetmek için hiçbir sebebimiz yok.
Sıkıysa beni durdurmaya
Bu maç kazanç. Güzeldi, güzel.
Her hata
İşte her zaman taşımak gerekmiyor. Bazen de bırakıyorsunuz. Arkadaşlarınız taşıyor. Güzel teamfight döndü orada. Kaybettiği
ellerinden gelen bu mu?
minyonları kazandırmış oldum aynı zamanda stack'le aldığı için onları. Ben ne diyorum, niye TP atmadı? TP'sinin cooldown varmış.
Zirveyi hak ediyorum.
Eyvallah. Tamam, öldü o. Ben 500'den fazla vuruyorum külü. Haberin var mı?
Ben hallederim.
Bariyeri olmasa ölmüştü o. Anam canıma bak. Kaç canım var? 40.
Tamamdır.
Buradan da ölmedik. Veigar'ı kestirttik, yeter. Her ne kadar ses gelmemiş olsa da. Takım arkadaşlarınız kastıktan sonra da biter maç ya. Yani her ne kadar önemli olsa da bir süreden sonra açılıyorsunuz.
Bana yolu göster.
Rahatsız etmeye almışım neyse ki. Videonun <laughs> mahvolmasını engelledim. Şu an bir mesaj geldi de. Şu anlık canavarlara 500 vuruyoruz. Gayet tatlı bir hasarımız var. Geliyorum oraya ancak ben buradayım.
Yeteneğimi kim sorguluyor? Rica edeceğim biraz.
Veigar. Veigar flash'ı koydu abi.
Her duruma uyum sağla.
Ben şurayı yerim ama. Merhaba Vey. Bir şey diyeyim mi? Öldün sen. Bay bay. Vur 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 vur.
Ellerinden gelen bu mu?
Dakika 6'dan önce tamam, kestik burayı.
Bana yolu göster. Gel bir şey deneyeceğim.
Güzel. Şuraya yardım gerekmiyormuş. Bari ikiye çökelim.
Beni bir dene.
Abi bu şampiyon aşırı saçma bir şampiyon.
Tamamdır.
Çok güçlü. Ya diyeceksiniz ki kastın bir zahmet. Kasmadan da güçlü. Çok kasmadan da. Bakın daha eşya bitirmedim.
Ucuz stili.
Zaten late game'de kulelere 1K falan vuruyor. Hatta 1.5 vurduğu da gördüm.
Yeteneğimi kim
Ancak full artı full böyle mükemmel kasarsak. Ya tabi bunun da üçlü kuvvette aşırı büyük bir yeri var. Sonuçta parıltı ekstra hasar vurmamıza yaradığından dolayı. Şimdi ben buna girmezsem kendimi suçlu hissederim diyecektim. Ölmem. Ölmeyeceğim, öldüm. Tamam öldüm öldüm. İyi, enayi flash'ı aldık. Word word. Nasıl, tamam Nasus'un aldığı iyi oldu ha. Tam stack'li almıştır. Üzerine kulesini falan açarken işine gelir adamın. Hesabı yaptığım gereksiz bir hamleydi ama. Zevk arkadaşlar, zevk. Boom.
Her hata bir derstir.
Boom.
Ben hallederim.
Şimdi gank atmalık bir şey görmüyorum zaten. Onu yiyeceğini düşünüyorum. Yiyeceksin değil mi? Yer yer. Stack'le al bir de.
Ucuz stili.
Yok almadı. Kuleyi stack'le alır diye düşünmüştüm de almadı peki.
Zirveyi hak ediyorum.
Abi Ezreal kastı. Herkesi kastırdık ya. Herkes öyle böyle kastı, güzel. Merhaba Demas ya.
Yeteneğimi kim sorguluyor?
Gördüğünüz üzere kilit sağlam dümdüz. Bu.
Her hata bir
Ben şu kuleyi çökeceğim. Şimdi. İzleyin abi. Sadece Q vuracağım. Sonraki Q'da öldü bu. Çok vuruyor çok. Minyonlara 800 vuruyor şu an, öyle düşünün.
ellerinden
İki eşya bitti. İki eşya değilim daha.
Öldün. Yardım. Öldüm. Kafama adalet dedim, ayıp ama. Sözde 162 gerçek hasar ha. O 600 vurmuştur. Kaç? 11 seviye bir Garen. Kesin vurmuştur.
Dikenler.
Bu arada şimdi Serilla yerine eğer buna gidersem kuleye vuracağım hasar direkt 1000'e falan fırlayacaktır ha, onu da söyleyeyim. Serilla'ya gerek var ama o saçma hasarı göstermek için bunu alacağım.
Bana yolu göster.
Şu üçünden Veigar ya da Sona'dan birini bir vurayım istiyorum. Böyle videoya thumbnail olacak. Zaten bir Q animasyon gayet tatlı. Üzerine teki görmem yeter. Adam base aldı. Base'den de şeyle gitti ha. Mantıklı. TP niyeti gördü ultisi şu an.
Sıkıysa beni durdurmaya
Az önce internet sağ olsun gitti.
Tamamdır.
Güzel. Bu olmadı ama. Tamam, buradaki hasar da güzeldi. Ne olur FF vermeyin, daha thumbnail çıkartmadım. Eş, eş gel, eş gel, eş gel, eş gel, eş.
Bir şey deneyeceğim. Dikkat et.
Eş. Hı, bekle. Az bekle. Az bekle.
Yakala.
Boom.
Ellerinden gelen bu mu? Zirveyi hak ediyorum.
Koydum flash'ı, çıktım ben oradan.
Davamız için.
Lol. Ben bir kaçayım ama şunu falan alayım.
Yeniden.
O değil de ben Vi'ya da o kadar vuruyorum. Yani eşe vurduğum kadar. Vi hiç kasmamış neredeyse. Boom. Güzel. Abi gerek yok, biter bence ya.
Her hata bir derstir.
Boom. Nasus. Abi bitirdi lan maçı, helal olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Biraz kısa video oldu, yapacak bir şey yok. Nasus'un eline koluna sağlık. Ben onu kastırdım. O maçı bitirtti. O baştaki 2'de 2 demiştim size oyunu kazandıran hamle diye.
Hazine olan yerde şöhret de vardır. Ve şöhret varsa kızlar da vardır.
Neyse. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Bay bay.